Arkadaşlar merhaba. Serverımız, yani ben bir tane server kurdum bir arkadaşımla beraber. Yani server'a birkaç şey ekledik ama arkadaşım üşendiği için yani bir dahaki sefere yaparız dedi. Yani böyle bir server yaptım ben. İsteyen gelebilir. Yorumlarda ve açıklama kısmına yazacağım I P'yi falan. Hatta size şimdi göstereyim. Şu an dünya olduğu için durduramıyorum. Böyleydi ya. Zaten gösterilmiyor benim. Göstermemde bir sıkıntı yoktu. Yani bir şey var mı ki? E-posta falan da yok ya. Böyle bir şey işte. Buradan gireceksiniz. Böyle. Yani şu an ben kurucuyum. Ya onu yazıp gireceksiniz. Ya burada dört yüz otuz muydu neydi, onu yazmanıza gerek yok galiba. Öf, yağmur yağdı. Neydi? Later clear. Öyle işte, daha birkaç şey eklemiştik. Yani ilk gelene şurada kurucu kurucu özel şey. Bakın burada ilk gelenlere biraz elmas, biraz şey falan vereceğiz. Ama şimdi bedrock bunun içindeydi değil mi? Ay. Hı. Katman kayası. Böyle özel mülk diye bir şey var ama ya benim özel mülküm diye bir şey yok. O yüzden kapatıyorum böyle şeyleri. Yani gelebilirsiniz ya. Ya gelin hatta, dur, Discord da vardı. Ha, Discord kilitlemiş mi? Heh, Discord'u aç. Ha, burası. Nerede? Heh, burası. Burada da gelebilirsiniz yani. Şöyle kapatayım. Öyle yani. Gelene bir şeyler vereceğiz. Özel mülk diye bir şey var. Yani o kadar yani. Bu arada yakınlarda da köy var. Göstereyim. Çok ipucu gibi oldu ama. Neredeydi? Çok yakınlardaydı ya. Ama, ama biraz uzaklaşmıştı. Ve diğer şeylere göre yakın ha. Kar biyomunda. Ya da yok. Buraların yakınlarındaydı ya. Ve buzların olduğu yerde.
TikTok'ta attığımda ama hala sıfır görüntülenme. Yani gelirseniz sevinirim. Geleceksiniz diye bir zorunluluk yok ama çok güzel bir sunucu ya. Ve gelenlere ben çok fazla elmas vermek istiyorum. Hatta ilk gelene biraz fazla vereceğim. Ha, böyle bekliyorum işte. Instagram'a da atacağım. Rüzgar iki alt iki bin on. Evet, on, on bir yaşındayım. Hadi kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar.